Bu saatte, bu saatte benim aklıma bir tane <laughs> spor geliyor ama hadi neyse.
Saat bir buçuk bari.
Hadi Mehmet.
Hadi bakalım Mehmet.
Bak şimdiden söylüyorum, benim çizimim çok iyi.
Ehe.
Mehmet hadi be. Vallahi bak.
Yap be.
Abla bir dakika ama.
Ya işte kafalar aynı çalışıyor.
Yoksa şu mu?
Nasıl bilmiş olabilirsin ya?
Aha! Basit. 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 Basit.
Nasıl bildin ki bunu? Allah kahretmesin ya seni.
Ya ben sana ne dedim? Voleybol kızı seni donumda sallarım demedim mi ben sana aylar önce? Gördüğün gibi gene seni donumda salladım. Gene seni donumda salladım.
Abi.
Hadi kime göre neye göre? Hadi bakalım. <laughs> Ne bu?
Dur dur çizme.
Ne demek çizme oğlum?
Ben bakma. Tam çizdim. Tam geldim.
Am.
Kulaklık.
Ya bu çocuk bak konuşmaya da bak, o çocuğu susturun.
<laughs>
<laughs>
Lan bak. Lan o.
Ya Mehmet.
Bak o çocuğu susturun ona.
Ha, tamam.
Ghostlama ya Mehmet.
Mouse. Klavye.
Bu ne ya?
Simit. Aa şey bardak.
Hayır değil bu.
Kavanoz.
Şey. Yok bu da değil.
Tencere.
Şu böyle.
Hmm.
He buldum şey şey.
Ne?
Ee, şişe. Abla bu ne abla ben? Ne abla?
Bir şey de değil.
Şey denemiyorum, yapıyorum zaten. Bence çok iyi anlatıyorum şu anda.
Tam ne ben bilmiyorum ki bunu.
Dur.
Ha, oluru böyle yani.
E, bu böyle olur.
Şampanya ya ya.
<laughs> Bu böyle yapılır.
Tuz, rakı, buz.
Şimdi bu böyle ya. Ha. Bu adam bak şimdi bak bak bak. Çok güzel anlatıyorum hikayeli. Bu adam buraya geliyor, tamam mı? Bu adam bu.
E
Bak şimdi bu adam bu. Tamam.
Nasrettin Hoca gölü mü mayalıyor?
Bunun elinde, bunun elinde şöyle bir elma var ama bak yenmiş, yenmiş.
tuvalet,
Adam bunu alıyor, ne yapıyor biliyor musun? Bunu atıyor.
poşet, çöp, geri dönüşüm.
Abla bu böyle, böyle mi anlatılır bu ya?
Lan ne bu?
Mehmet!
Basket. Abla ne bileyim ben ne bu ya Allah'ım.
Mehmet adam elindeki bak adamın elindekini, adamın elindekine yenmiş bir yenmiş bir elma ya da
Basket yazıyor ya.
Elma.
buruşturulmuş bir kağıt ya da mesela ne yapıyor onu? Alıyor buraya atıyor onu. Ne bu?
Geri dönüşüm.
Ay aptal. Aptal insan.
Çöp çöp.
He.
Sabır sınavı giremeyeceğim.
Çöp çöp yazdım. Bana ne, ben çöp yazdım. Beni ilgilendirmiyor. Ben çöp yazdım. Bana ne.
Çöp
Beni
Kabul et.
yazdığında zaten çok yakın demiş olması
ilgilendirmiyor tamam mı?
Kabul et.
lazım Mehmet.
Demedi. Bana ne demedi.
Demedi mi?
Demedi.
Bu ne?
Dur o fazla oldu. Biraz yamuk oldu da. Ya dur bu
Ne çiziyorsun da bu
Kim bilir ne?
yamuk oldu ya.
yamuk oldu? Bir diyor ki bir diyor ki çok fazla oldu.
Allah aşkına kim bilir ne?
Bir diyor ki yamuk oldu.
Oğlum. Şunu bir sil sil lan, bu değil. Sil sil. He. Dur bir dakika dur dur.
<laughs>
Bir saniye. Efendim geri al, canlı yayındayız.
Şey olabilir mi acaba?
Şimdi bak bu böyleydi. Tam böyle geliyor.
He.
Şöyle açılıyor.
Biliyor musun ne çizdiğini peki?
Ne bu Mehmet?
Oğlum şu işte ya. Al bil ya.
Lan bu ne
Allah
Kavisli oluyor bunun.
bu?
razı olsun Mehmet'im. Wow, neyse oluyor?
Kavisli oluyor.
Kavisli oluyor bu.
Kavisli mi oluyor?
Beli oluyor bunun böyle.
Beli mi oluyor?
Hiç öyle bir şey yok.
Ee.
Ya. <gasps> Soldaki ne Mehmet? Allah'ına se Allah'ına bak.
Oğlum o çaydanlık şeyi işte
Ne soldaki?
Kız bu ne?
o olmadı ya.
Çaydanlık mı?
Abla ne olduğunu görünce kafayı yiyeceksin bak.
Kettle mı kız ne?
Kafayı yiyeceksin.
Ne? Vazo değil.
Mehmet Allah'ım bu kadar kötü çizebilirsin.
Sürahi değil, çaydanlık değil, kupa değil.
A, delireceğim.
Bardak.
Ne yapıyorsun?
Mehmet!
Bardak bardak oğlum.
Mehmet sen aptal mısın oğlum?
A!
Beni delirtmeye mi oynuyorsun bu oyunu?
Oğlum öyle <chuckles>
Bardak mı?
Ama bir şey diyeceğim, bardak işte kavis şey beli oluyor bardağın, çay bardaklar.
Ya biri chatte şey yapmış. Ketle.
<laughs> Kime göre neye göre? Hıyar.
Allah. Hadi kardeşim.
Eee
Domates.
şöyle düşünün.
Patlıcan.
Ben çizmedim bile bunu. Bu hangi renk lan?
Oğlum ne bu top?
Neyse dur ya.
Ee, Çağatay.
Bende karanlık mod olduğu için biraz garip gözüküyor bende ama.
Ben de aydınlık. Aa şey dondurma.
Müslüm Gürses.
Hı hı, Müslüm. Nasıl Müslüm Gürses lan?
Ayı. Göz.
Panda ayısı. Aa!
Panda.
Aa! <laughs> Ya! Ay, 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 panda ayısı. O da bir ayı.
Oğlum Çağatay iyi çiziyor ne? İşte tasarımcı mısın?
O da bir ayı, panda ayısı.
Oğlum hiçbir şey yapmadım lan.
Hmm. Ya, uf.
Mouse'da bu kadar.
Hep zor geliyor arkadaşlar.
Bak kim bilir ne geldi bak. <chuckles>
Hmm.
Kendi abla ne bu? Kalem. Ayak.
Oğlum ghostlama ghostlama.
Göz.
Ayak mayak deme.
Aa bahçe.
O! Ben mi ghostluyorum lan acaba?
Bir şey diyeceğim. Yalan konuşma bak Çağatay.
Ben net ghostluyorum ya.
Ne bu?
Niye ghostladın Çağatay?
Spoiler, harf alayım. Harf alayım.
Ya ne harfi oğlum, kadın çiziyor işte.
Artık harf
Oğlum bir...
Bu şey küf bu.
veremem ki.
Bu, eee, küf bu. Eee
Ne? Küf ne?
Ha, küf küf. Küflü peynir.
Küf, peynir mi? Peynir. Ya poğaça.
Ee,
Mesela bu, hmm, şöyle bir şey yapayım hatta. Dur. Dur dur çözdüreceğim sana Mehmet, bekle.
kurabiye. Bu ne lan, araba? Yol. Tarla.
İşte. Traktörünü görünce hemen.
Sen de iyi ghostluyorsun he. Benim kadar iyi değilsin ama Mehmet. Sen de iyi ghostluyorsun.
Senin kadar iyi olamam Çağatay.
O karpuzdu bu arada arkadaşlar.
Abla bak Trabzon altmış bir.
Karpuz tarlası.
Öyle karpuz mu var?
<laughs> Kesme. <laughs> İyi ki sildin onu, iyi oldu evet.
Ne bu?
Yoksa bu mu? Ne o değil.
Ne oğlum bu?
Bak hatta şöyle olur.
Ee?
Yok böyle olmaz.
<chuckles>
Ne yapıyor acaba ya? Mehmet.
Ya abla dur işte Allah Allah ya.
Nasıl bildi lan bu herif?
Ya. Nasıl bildi mi?
Özelden yazdım.
Hayır bu arada kolaydı.
Abla şu işte Allah Allah, bu kadar basit ya.
Abla kaç tane bu renkte bir şey var?
Hatta bunun emotu var bak şöyle.
Nasıl ya, bende mi var?
Yok sende yok.
Sende yok. Hayır sende yok.
Genel var.
Ne ki ya bu?
Tüylü biraz.
Kivi mi?
Tüylü böyle diye yersin böyle. Hmm, o var
Tüylü.
Abla ne kivisi?
ya.
Turuncu kivi mi var?
Oğlum Mehmet çiziyor bunu.
Kurban oldum.
Bu şeftali mi?
Şeftali.
Bu
Evet.
Evet.
şeftali mi Allah'ın belası ha?
<chuckles> O
Evet.
Böyle bir
yaptığı dalgalar bak
Şeftali.
şeftali mi var?
ya o, o
Yaptığım
Allah'ım ya Rabbim
yaptığı
dalgaları gör.
ya.
dalgalar şeydi işte.
Dalgayı tüy şey e, neydi o? Çağatay.
Ay, Mehmet vallahi birazdan story'ne koyacağım Pelin abladan dalgayı yedikten iki dakika sonra ben diye de neyse.
İki saniye değil mi o ya?
Keşke.
Keşke mi?
<laughs>
Dağ.
Beni
Tepe.
Sakin olun, sakin olun.
çıldırtıyor ya.
Çağatay bir şey söyleyeceğim. Mağara.
Dur dur lan, geri alamıyorum. Geri alamıyorum.
Hayır.
Aldım.
Efendim canlı yayındayız.
Oğlum bak ikidir aynı espriyi yapıyor.
Şelale.
<laughs> Ya Mehmet sus be artık be.
Özür dilerim.
Ben yarıştığım insan sussun istiyorum.
Tamam konuşmuyorum ben daha.
Allah Allah.
Çağatay.
Ha canım.
Hadi tek at hadi. Hadi tamam hadi tek at hadi. Hadi. Hadi.
E, değilmiş oğlum. Göğüs. Göğüs mü yani?
Pencere.
Ha ben Mehmet çiziyor sandım lan.
Yok lan ben çizmiyorum. Pelin abla çiziyor. <laughs> Pizza.
Ha, o nedir ya? Böyle pizza mı var oğlum?
Pelin abla bu ne?
Dur dur.
Pencere. Ee, Tabak. Nane.
Bu kadar kötü çizdim.
Limon.
Ne lan bu?
Baseboard.
Hiç böyle hayal etmemiştim. Dur hemen çözüyorum. Bekleyin bekleyin. Böyle tamam mı?
Ee,
Bu böyle ama bak bunun baklava dilimini unutmayın. Aa.
ben yazmam ki söylerim.
Ya yanlışlıkla sö- vallahi yanlışlıkla söyledim. Yemin olsun ki yanlış.
Niye yazdın lan? Birinci oldun.
Ama benim için o baklava dilimi ama o işte. Ya ama o benim geçmiş. Ya benim aklımda öyle kodlanmış. O baklava dilimi olarak kalıyor benim aklımda. Of. Of ya. <laughs>
Bunu bilmezseniz var ya kendimi aşağı atmam.
Ah ne çiziyorsun?
Ne bu?
Bu ne oğlum?
Kesin yanlış yazdım.
Dur.
Ee,
Ee? Ee? <laughs> Ya Mehmet bu çıkarsa çok götümle güleceğim.
ne yapıyorsun oğlum?
Değilmiş. <laughs> Bir şey saçmalıyor.
Oğlum ne bileyim bu nasıl çizilir ya? Şey oğlum işte bu bak şöyle Çağatay.
Lan sus sus. Ne bu? Üçgen üçgen çizdim Mehmet. Tırmanma.
Asla değil. Ne yapıyorsun ya?
Aa, böyle böyle bak şunu bunları boş ver.
Lan ne yapıyorsun?
Bu ne Mehmet?
Şuna odaklan. Ne bu?
Basamak.
Niye söylüyor?
Ay çünkü <laughs> bir dakika çünkü yazdığım gibi hatırlıyordum.
Oğlum ben he. Yo, yo, ben basamak yazmışım da K'yı başa yazmışım. Nasıl yaptım anlamadım.
Aa benim de bundan ki acaba?
He.
Of.
Ben yörüngeyi şaşırdım.
Mehmet yani yörüngeyi şaşırmak değil, perspektif de.
Şöyle.
Rezallık rüsvalık yani baksana o kadar. <laughs>
Listen to me. Ma, me e, yörüngenin İngilizcesi ne demek?
Evet tamam.
Burun. Yüz, üzgün. Tam, mutsuz.
Ee Çağatay?
E ay.
Bu kadar mı?
Güneş.
Aynen.
Güneşli. Senin abla.
Efendim ablam?
Her.
No, ne yap ne oluyor oğlum Mehmet adama ne oluyor?
Allah.
Çağatay.
Ve can.
Çok güzel çiziyorsun.
Beni avladı.
Hmm. <gasps> Bunu çok güzel anlatacağım şimdi.
<chuckles>
Aha kesin şey.
Söyleyeyim mi?
Lahana.
Bunu gerçekten çok iyi anlatacağım bu arada.
He. Kedi, araba, balık, hamsi, uçan balon, füze.
Bu ne ya?
Abla bu ne? Ahtapot. Yürüyen uçak. Göt mü? Ne?
Hmm.
He.
Bunu bilmemeniz...
Pardon, çok özür dilerim.
Onu o doksanı bilmez ki abla.
doksan.
Nereden bilsin?
Ya bak böyle olur onlarınki.
doksanı ben bilmiyorum lan.
Ha?
Ey gidi bunlar ne meşhurdu ya. Torres giyiyordu bunlar. Lan.
O dur. Ya hepsi vardı Çağatay.
Ayak mı o?
Bu bir şey mi? O köşedeki yeri kapat. Sol köşedeki yeri.
Hı, ne yapacağım Çağatay?
Krampon.
Hı?
Oğlum krampon almıyor bu krampon diye.
Krampon.
Kram...
Mehmet onu ığla yazıyorsan almaz ablam. Aradaki i'yi
Allah belanı versin. Neyle yazıyorsun onu? Onu neyle yazıyorsun?
<laughs>
Oğlum öyle yazdım almadı ya, ne bileyim dalgın.
Oğlum kır. Dalgınlık değil.
Adam
Ne bileyim oğlum.
krampon diye yazıyor.
Nedir bu?
Durun.
Durduk zaten, seni bekliyoruz işte Mehmet.
Ee, bir saniye.
Hı.
Hı?
Olur öyle mi?
Ee?
Bekle anlatacağım, bekle.
Ne?
Ne diyorsun ya?
Ya nasıl anlatayım ben size bunu? Ben anlamadım ki.
Kanka niye seçtin o zaman? <chuckles>
<laughs> Ne oldu ya?
İpucu veriyorum.
Ee?
Ee?
Ya
Ya oğlum.
Ya Mehmet gerçekten bir şey söyleyebilir miyim? Sakızı anlatmanın zibilyon tane yolu var ya.
bana çizsene kurban olayım, sıra sende mi?
Çizeceğim. Dur önce kendimkini bitir. Çağatay kendininkini hızlıca bitir, sonra bir de sakız çiğne.
Tamam.
Şey, ben bekleyeceğim, bilmeyeceğim. Bekliyorum.
Tamam hadi ben de bekliyorum hadi. Kabul.
Tamam bunu anlattık.
Kemik. Al bak kemik.
Okey bunu anladık tamam. Sen şey, ben bilmeyeceğim Çağatay.
Tamam hadi çiz şeyi çiz.
Çiz sakızı çiz Çağatay.
Çiz sakız çiz hadi.
Heh. Heh. Ya da şişir onu, patlat, böyle pembe bir tane balon yaptırt onu. Yani Mehmet vallahi var ya, yani inanılmazsın ya.
Hı, o da olur. Kolaysınız bu arada.
Ya kesme sen de.
Hadi lan.
Sen de vallahi bilerek bana sıra gelince bilmedi Çağatay bu arada.
Bir tık.
Bilerek bilmedi fark
Hayır bildim,
He.
ya. Ee, ay bilerek bilerek bilmedi.
baklavayı bildim bu arada. Hayır bildim.
Yalan.
<chuckles> Bildim ya.
Bilerek bilmedi. Bilerek bilmedi. Canı sağ olsun. Ha, tamam başlıyorum.
Tabii hep strateji bunlar.
Başlıyorum.
Lan!
<chuckles> Ya oğlum.
Ne oldu?
Nokta yazamadım da.
Ne yapıyorsun? Ya uf.
Ebesinin örekesi.
Ne ebesin öyle. <unintelligible>
Ben bunu soruyorum.
He.
<clears throat>
Bardak yazmam peki direkt.
Ye- yemek takımı. <laughs>
Tatlı bıçağı nerede orada ben göremedim.
Peki kime göre neye göre tabak bu?
Aynen öyle.
<laughs> Mehmet bak chatten bu arada sana çok şey yapanlar var.
Ne dedi Mehmet?
Diyorlar ki yani en azından ilk üçe girdi Mehmet diyorlar. Öyle düşünsün diyorlar.
Çünkü üç kişi oynuyoruz.
Vah! Allah aşkına ne yazdın da şey yaptın?
Kolay. Söyleyemem ki ne yazdığımı. Ya Mehmet onu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Daha da kötü yapıyorsun.
Yoksa.
E domates lan çizeyim domatesi
Pelin abla bizden umudunu kesme.
Şu an çok sinirliyim ya.
ben.
Ya bir şey, yani ne sinirliyim biliyor musun? Yani domatesin öyle çizmesine ben bir tık <laughs> kızgınım yani açıkçası.
Ha.
Ne uçmak uçmak mı?
Benim mallık seviyesi.
<chuckles> Uçmak mı?
<laughs> Evet. Ha, tamam.
Aha, şimdi izle.
Hmm. Arkadaşlar bence çok basit.
Hadi bakalım. Kamyon, tır, aynen muz. Keşke muz olsa ya lan.
Bu ne? Hı. <laughs> Bu kadar ya. <clears throat>
Hadi Mehmet'im sana güveniyoruz hadi. Bak ben kırk üç Kütahya'yım.
Ay.
Pelin abla da Malatya.
Hadi.
Bak izle.
Ben değilim. Evet. Lan? What?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Lan dur.
Ne yaptın?
Bazen Mehmet'in kafasından neler geçiyor çok merak ediyorum.
<laughs> Bir şey söyleyeyim. Ben de mesela bir günlüğüne çok istiyorum Mehmet olmayı.
Olamazsınız arkadaşlar lütfen.
Oğlum. Ne?
Mehmet yani
Ben iyi hissetmiyorum ya.
<laughs> şu falan olmasın. Aa yoksa.
Duş falan değildir. Ne ki bu?
Bir şey söyleyeyim, saçma sapan bir şey yazdım oldu.
Ee, ne yapıyorsun?
Arkadaş bunu soruyorum. Beni delirtme.
Salak mısın? Bu ne oğlum?
Su damlıyor bundan. Delirtme beni.
Allah kahretsin, sen musluk mu çizdin?
He. Oğlum musluk işte. Güzel değil mi?
Sıfır şaka, bu benim
He?
Ben
musluktu Çağatay. Nasıl? Ay bayılacağım şimdi, böyle bir şey olamaz ya.
Hani iyi hissetmiyorum. Bak
Abla güzeldi ama yani.
Müthiş de ablam, bir şey söyleyeyim mi?
çizgim nasıl yamuldu gördün mü?
Harikaydı ki. Çağatay anlamadı.
Tabii kaleye bayıldım.
Evet.
Yani ben ya. Yatak.
Aynen yatak.
Döşek.
Ya Çağatay gerçekten.
Oğlum bu ne lan cami?
Ne var?
Ya ilk çizmesi gerekeni bir insan niye en son çizer ki yani?
Yani
Öyle maksat şey olsun.
Gerginlik mi yaratıyorsun kendi çapında? Heh, bende sıra.
Ucunu çizmek için vakit ayırdım.
Heh.
Üçgen mi?
abla
Ha ablam.
ne bu?
<laughs> Ablacığım bir şey derdim demeyeceğim, hadi neyse.
Neye gülüyorsun?
<laughs> Bende var ha bundan.
Hı.
Odamda duruyor. Şeyde
Ne ne ne
Aa!
Elazığ'da.
Ne madalyan var senin?
madalyan var lan?
sekizinci sınıfta okullar arası birinci olmuştuk.
Neyin?
Neydi?
Kaleciydim.
Ha.
Ha kaleci miydin?
Okullar arası futbol. He.
Ama sen bir şey söyleyeyim Mehmet, sende tam kaleci şeysi
Yok mu bir halı sahamız Mehmet, seni kaleye
Yok mu?
var ha.
gömeyim?
Dışarıda biri mi bağırıyor ya?
Hatta dur bu kablosuz olur bir dakika.
Ha? Ya. Bak şimdi.
Oğlum o kadar saçma şeyler yazıyorsun ki asla anlamayacak.
Gerçi bunu böyle yazıyorum. Mouse değil mi ya?
Gördün mü bak, asla anlamayacak öyle.
He dur lan dur tamam abla dur. Şöyle çizeyim o zaman sana.
Daha da bok olacak her şey şimdi.
Ah lan Çağatay bana bundan alsana. He neyse dur.
Ve bilince kafayı yiyecek Pelin abla.
Ee,
Sen büyük ihtimalle yumruğu yiyeceksin. O kadar saçma bir şey ki abla. Şu an hiç alakası yok yani.
Sen nasıl buldun peki?
Ya bütününe bak. Bütününe bunun.
komple ne diye geçiyor bu?
Sistem.
Hayır tamam sistem de.
Tamam. Buna bir ad veriliyor yani. Bir şeyler deniyor. Ne deniyor buna?
Hayır. <chuckles> Mehmet sen var ya öldün oğlum.
Şey, bunu geçsek mi? Geçemiyoruz bunu.
Heh. Evet. Y- duygularınızı alalım.
Dedemin suyu gelmiş de ben bir gidiyorum.
Oo. Durun ama hemen bilmeyin, ben bir çizeyim. Lan
Lan dur
Eh.
durun lan, çiziyorum.
kablo.
<laughs> Boş ver Mehmet, bunu biraz zor bilir.
Balina. Kurt.
Aynen.
Köpek balığı.
Dur bitmedi dur.
Şey çok hoşuma gidiyor mesela, insanlar sana diyor ki Mehmet hep rol yapıyor zannediyor. Oysa ki öyle bir şey yok yani.
Yok işte ya.
<laughs> Yapmıyor, evet.
<chuckles> İşte.
Yapmıyor yani. Ve biz onu ve biz onu kesinlikle ve kesinlikle öyle seviyoruz biz onu.
Evet Mehmet'im buyur.
Değil mi abla?
Tabii. Delik. Boşluk. Uzay.
Hmm.
Ne lan bu? A. Aa, Çağatay neydi lan senin şeyin? Ee, oğlum unuttum. Lan A atan neydi? Spider-Man. Yok.
Ben güzel ör- şey.
Aslında güzel çizebilirdim bunu ama öyle çok şey
E örümcek.
Evet.
olacaktı.
Örümcek olmuyor örümcek.
Böyle örümcek gördün mü hayatında?
Bu örümceğin şeysi ama bak Mehmet.
A.
Neysi bu?
A diyorum olmuyor.
Bir aptal.
Salak tek tek yazma o zaman, birlikte yaz.
Örümcek ağı. Yani ya.
Yazamamışsındır, yanlış yazmışsın belli ki.
Ömürcek yazmışındır.
Ağı.
Birleşik de yazma Mehmet.
Örümcek.
Mehmet hayır, örümcek ağı yaz ablam. Teşekkürler.
Pardon, pardon ben örümcek yazmışım. Özür dilerim.
O diyorum olmuyor. <laughs>
Mental breakdown.
Akıl sağlığını kaybet.
Vallahi.
Ee, nasıl boyuyoruz lan?
Orada kova var. Solda.
Ha.
Niye kırmızı?
Anlarsın birazdan Çağatay, sus.
Ya bunu böyle anlatmaya da
Ha ne oldu, nasıl
Meh meh meh
bilirim.
anlattım ama ya.
Tam da bunu
meh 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 meh.
Bak.
bunu öyle anlatmasan da anlatılıyor yani.
Ay bir şey söyleyeceğim. Burada ben daha kırmızıyla çizdiğinizde ben yazmıştım yani. Şey yapmıştım.
Tabii.
Hamburger sona geçemiyoruz çünkü oyun dosyaları doğruluyor.
Tavşan.
Bir buçuk saati var.
Gözlük. Ha. Bu ne lan? Aa bisiklet.
Ee?
Aa, şu olabilir mi?
Oğlum bisiklet yazdım, motosiklet yazdım olmuyor. Bisiklet sürmek.
Ya bu çocuk beni yoruyor.
<laughs> Oğlum ama ne bileyim ya, arkasına rüzgar aldırınca ben dedim sürmek.
<clears throat>
Gözaltı. Durum. Vampir.
Haydi Mehmet.
Çiziyor bak çiziyor. Ulan bilmesek mi Pelin abla birinci olacak.
Ne diyorsun lan?
Önce ben bilirsem. Bu ne Mehmet?
Dur dur böyle anlatmayayım dur. Bekle Çağatay, dikeceğim şimdi sana. Oğlum lan hiç açtım şey aman neyse. Bunda böyle şeyler olur. Şeyler olur böyle.
Hiçbir bok olmaz öyle Mehmet.
Ya bir sus oğlum dur ya. Böyle toplar olur ufak ufak.
Topla.
Ne burada şofben neydi lan? Şofben değil pardon.
<laughs> Şömine bebeğim, şömine abla.
Ee, şömine, şömine olur şurada. <laughs>
Ben sadece tek biraz şofben oldu da yani.
Tamam şimdi bu ne?
<laughs> Mehmet
Hadi.
Ne bu Mehmet?
söyleme Mehmet. Bilmeye çalışsın. Gayet de basit bu arada.
Gayet basit.
Evet.
Bu anlatım okey.
Çağatay bunu bilmezsen senin hangi partiye oy verdiğine dair bazı çıkarımlarım olacak sana.
Çağatay bil oğlum ne olur bil.
Ha par- partili bir şey. Yılbaşı değilse.
Yani hmm.
Hı.
Az önce az önce işini ve beni kaybetmekten kurtuldun Çağatay.
Pelin abla birinci oldu. Ben adalet görmüyorum.
<laughs>
Adalet.